Ya.
Bence bir şey.
Mahmut.
Papatya
Ben de özür bekliyorum şu an.
Girersen hesabını alırım ondan.
Şimdi ben şimdi ben özür mü dileyeceğim?
Evet.
Evet, bekliyorum. Ama böyle gerçekten ağlamaklı e, ve samimi ve böyle vicdan azabı çeker bir özür. E, belki şikayetimi geri çekerim.
Ben kaçıyorum arkadaşlar, görüşürüz.
Bekliyorum. Ekran kaydı alır, alır mısınız lütfen?
Ben evden gidiyorum.
E şi- bir, bir dakika bir dakika. Ekran kaydını alıp beni rezil etmeye mi çalışıyorsun yani? Amaç ne?
Özür dilemek erdemliktir. Bunu yine
Oo.
Ama ben Erdem değilim, ben Mert'im.
Ama bak Tuğba hanımefendi bir kız kendini bozmadı hala.
Niye gülüyorsun, komik mi? <laughs> Aşık oldu bana ya. <laughs>
<laughs> İkisi de pembe giymiş.
Oğlum Allah'la buluştum galiba.
<laughs>
bir şey diyeceğim, özür dile, özür bekliyorum şu an.
E tamam, ben nereden bileyim sen geri çekeceğini?
E, nasıl nereden bileyim? Her şey değil. Sen bir özür dileyeceksin lan. Bir özür dileyeceksin.
Ya tamam da şikayetini ver, geri çekmeyeceksin.
Bir dakika. Senin riske attığın şey bir özür. Bir özür.
Ama geri çekmeyeceğin de malum.
Zaten bilemezsin ama özür dileyerek de bir şey kaybetmezsin yani. Bir de ne şans.
Bence kaybederim yani. Bu yayın kesildi bayağı bir şey. Yayın...
on bir bin istiyorum alt tarafı. Ne abartıyorsun?
Ya on bir bin izlenmek sorun değil de ben bir neden söyle özür dilemem için dileyim.
Ya bak. Tipin de düzgün. Çirkin bir çocuk. Bir dakika.
Ooo düzgün dedi.
Bir dakika bir dakika. Ne dedin?
Bir dakika. Niye böyle şeylerle uğraşıyorsun?
Tipin düzgün dedi.
İnsanların hesaplarını.
Aa, bir dakika kendi anlatsın iki dakika.
Tamam dinliyorum.
Bir daha baştan söyler misin?
Baştan söylerim. Çirkin bir çocuk değilsin.
Evet.
Oldu bu iş arkadaşlar.
Kendini belli etmen için böyle şeylere ihtiyacın yok. Niye insanların özel alanlarına saldırıyorsun?
E şimdi şey mesela e, herkesin kendine göre bir konsepti vardır. Bizim de kendi...
Seninki de...
Bir dakika bir dakika.
Allah bir yetenek vermiş kullanıyor.
Bir dakika. Önce ben anlatayım, sonra sen derdini anlat. Şimdi herkesin kendine göre bir konsepti vardır. Kimisi YouTuber, kimisi Twitch'çi, kimisi TikToker. Tamam mı?
Hı.
Benim de kendimi geliştirdiğim alan sosyal medyada hesap alabilme, sosyal medyada WhatsApp alabilme, şu bu cart curt. Ben bu özelliğimi kanıtla, yani kanıtlayarak sizlerin hesabını alıyorum. Bu kadar basit yani.
Aldın. Neden benim özel hayatımı paylaşıyorsun?
Ne yaptı kardeşim? Kötüye kullanmıyor ki.
İşte şakasına yaptım ben ya. Ciddiye alın, inan.
<laughs> Bence bir teyze.
Al işte D M'imi atmışsın, güya üzerini karalamışsın. Her şey görünüyor.
E, görürsen olur. Onların hepsi şey ya, boş insan.
Çeti oku çeti.
Ben asıl şeyleri atmadım.
Mert aşıksın.
Ben asıl şeyleri atmadım ki.
Evlilik geliyorum.
Ya ben seni rezil etmek istem zaten ederdim ederdim. Ben seni rezil etmedim.
Kanka kız hanımefendi bir kız diğerinde bir şey yok.
Beni neyle rezil edeceksin ki? Sen benim özel hayatımı paylaşır, paylaşarak kendini rezil edebilirdin ancak.
Rezil olacak bir şey yok. Kız hanımefendi.
Ben bu arada özrümü duymadım. Hesabımı geri çekeyim diye.
Tamam, ben sana diyorum ki bak. Ben sana diyorum ki Benim bir gün nezarette yattığım zamanı geri ver. Harcadığım parayı geri ver, ben sana özür dileyim.
Sen de benim hastanelerde geçirdiğim o üç günü geri ver. Bu arada sana gönderdiğim şey ulaşmadı mı? Videosunu çekmedim de daha.
Ne, <laughs> ne, ne? Bir dakika abi, Allah için güldüm ya.
Ulaşmamış.
Dalga geçiyor benden.
Ulaşmamış. Sen o çileklerden sonra asıl
Şip arkadaşlar şip.
Abi bir dakika.
Mahmut.
<laughs>
Vallahi ben hiçbir şey demiyorum. Ben bu yayına sadece konuşmak, uzlaşmak amaçlı geldim. Ama benden özür diyor, dilemeyi.
Gelirken bayağı bir üzgündün gördüm.
Tamam bir bizim bir şey var ya.
Yüzünde güller açıyordu o koltuğa otururken.
Papatya seyircileri.
Bekliyorum ama. Bekliyorum hadi.
Özür dilemem.
<laughs>
Nokta. Nokta.
Dilemezsen şikayetimi geri çekmiyorum.
Aha.
Benle uğraşırlar. Hukuk uğraşır, avukatlar uğraşır, herkes uğraşır. Zaten benim e, benimkiler de uğraşıyor seninle.
E zaten hayatımız yok. Ölmüşsek kime kalmış? Hayır.
<laughs>
Zaten çok uğraştık. Sana da bir yirmi otuz milyar veririz.
Bir şey duydum. Sen bir de benim TikTok hesabımı almakla tehdit ediyormuşsun. Ee,
Yok yok şaka yapıyor şaka.
Yok abi, benden duydun mu sesli?
duydum.
Nerede duydun?
Espri yapmıştır ya Tuğba.
Yayınların kesitleri falan geliyor. TikTok'unu da alayım sen bir gör falan
Ya
Mizah yapmış kanka.
şeyler.
istesem zaten, istesem zaten alırım yani. Bizde <laughs> laf değil icraat var.
Ben zaten bak alamazsın demiyorum.
Ee, ne diyorsun?
Tek gücün var. Ama yemez.
<laughs>
Biliyorsun neler olacağını. Seni alır tutarlar.
Ya havle. Ya bu kız beni sınıyor galiba.
Ev, evlilik geliyorum hocam.
Bilerek mi yapıyorsun?
Neyi bilir? Bir şey
Arkadaşlar bakın, şu an benden on bin kişi var. Kendi beni sınıyor. Alamazsın, yapamazsın, yemez diyor. Ben ne yapayım şimdi?
sana söyleyeyim mi? Bunu söylemeyecektim. Aslında bunu bir koz olarak saklıyorduk. Benim hesabımı bir kez daha aldığın an senin hesabınla gidecek.
Of.
Sana benim benim
Deneyelim o zaman. Deneyelim.
Yenge çetin ceviz çıktı.
elim kolum uzun demiştim sana.
<laughs> Çetin ceviz.
O zaman deneyelim mi?
Yani şöyle deneyelim. İlk ben bir deneyeyim bakayım alabiliyor muyum?
<coughs>
Elim bunu. Çünkü alamazsın artık hukuki olarak korunuyor da.
Ya bir şey diyeceğim.
Gelelim. Hı.
Zaten biz... Ya abi sen neyin peşindesin? Bu neyin peşinde ya? Biz burada...
Mahmut ben dinlemiyorum.
Abi kızar numara.
Mahmut zaten bana ne dedi? Özür dileyecek de dedi. Bilmem ne de dedi. Ben seninle arkadaş olmadım TikTok'tan.
Abi oturacaksın otur, öyle dolanıp durma.
Bu sefer Mahmut beni aradı. İşte kabul şey gibi takipleşelim çok önemli bilmem ne falan fistan az önce. Ya yalan ne Mahmut?
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Efendim kankam.
Sonra takipleştim. Hop sen karşımda.
Canım ciğerim kankam öz kardeşim yenge.
Geri çeksin de yaptığım senaryo.
Geri çekmiyorum. Özrünü duymadım.
Tamam, sen şimdi kaç para istiyorsun uzlaşmak için? Uzlaşmak için kaç para istiyorsun?
Bir tane özür istiyorum ben.
Oo.
Bir tane.
Abi ama yani özür dilersen bizim...
Alıp tek koyup kutular yaptırıp gönderene kadar bir tane özür dilerim. Bir de ne yazmış nota? Çilekler yüzüne çok yakışır. Güya benim alerjimle dalga geçiyor. Komik çocuk.
Evet komiyimdir. Doğru diyorsun.
Çok çok güldüm. Görmüşsündür zaten.
Ama ben senden özür dilemem yani. Hazır değilim.
Bence bayanlardan özür dilenir.
Ben hazır değilim. <laughs> Ne gülüyorsun?
Ama hazır olunca dileyecekmiş bak Tuğba.
Hı.
Hazır olunca dileyecekmiş kanka.
Ee, tam olarak hazır olman için ne gerekiyor?
Bir çay için bence. <laughs>
Tam olarak hazır olmam için ne gerekiyor?
Hı.
Çay içsin.
Geri ver diyorum zamanı. Bir günümü geri ver. <laughs> Ama özür dilemek istemiyorum ya. İstediğin kadar maddi manevi dava açabilirsin ama özür dilemem. Çünkü biz mafyayız yani. Sanalın babasıyız.
Manevi dava nasıl oluyor peki?
Psikolojik vurursun beni.
Hmm, anladım.
Rüyama girersin. Hacı hocaya gidersin.
Bunlar tehlikeli ha Erol kardeşler, bulaşılmaz.
Vallahi büyü yapma da ne yaparsan yap.
Evet, kardeşlere bulaşılmaz. Ta kalbinden vurdu. Hesabımızı aldı. Daha nasıl bulaşacak? Kalp mi?
Ya sizde hesap bitmez. yüz tane hesap var evde.
Ka- kaç kardeşsiniz kanka siz?
O sır. Onu söylemem. Ayrıca biz seninle ne zaman kanka olduk?
Harbiden her gün bir tane kardeşim var.
Sen harbi niye kanka diyorsun?
Ben
Adam bizi şikayet etmiş, anamızı ağlatıyor, sen kanka diyorsun.
Tamam siz halledeceğiz işte, uzlaşacağız kardeşim. Tatlı tatlı böyle bak, iyi bir insan, iyi bir çocuksun sen de. Bir şeyler olsun işte.
Ya abi bir şey olmaz ya. Sen ne
Ya ben o kadar iyi bir çocuk ki Mahmut.
Vallahi tam tanısan seversin Tuğba. Tanısan çok seversin.
Çok, tanıdım canım. Çok güzel tanıdım direkt.
tanıması böyle bir tanışma şekli yok.
Tanıması bedava.
İnsanlarla konuşmuşsun sen. Onun da hesabını ver.
Kimle konuşmuşum?
D M'imden insanlarla konuşmuş.
<laughs> Ben, ben konuştum kanka.
Özelini göndermiş.
Vallahi ekmek çıkar mı diye baktım da çıkmadı.
Tövbe estağfurullah ya.
Ya ben neredeyim şu an ya?
<laughs>
İnsanlarla, benim dostlarımla girip dalga geçmiş D M'lerde arkadaşlar. Yazdıklarını görseniz. Hani
Şu an sen bak şu an sen milleti benim üstüme şey yapmaya çalışıyorsun. Ha, psikolojik baskı uğratmaya çalışıyorsun da herkes beni savunuyor.
harbi niye seni savunuyorlar? Benim hesabım aldı.
Arkadaşlar siz karar verin, ne yapsınlar?
Hala abi abi diye peşinde dolanıyorlar. Mantık ne? Ben o insanlar da onu da
Çünkü insanlar beni seviyor. Benim onlara bir zararım yok.
nasıl seni?
Benim onlara hiçbir zararım yok.
Benim ne zararım var da seni savunuyor?
Senin çok zararın var.
Bizim konseptimiz fenomenler aga.
Prim, prim kasıyorsun yani. Prim kasmayacaksın.
Neyden prim kasıyorum?
TikTok çekerek.
Çilekten.
<laughs> Çilekten prim kazıyorsun. Çilek en sevdiğim meyve. Kasamazsın. <laughs>
Bir dakika, bana prim kazıyorsun diyen insan sen gündemdeydin, senin hesabını çaldım diyor.
İşte ben zaten prim amaçlı çaldım ki. Ben primciyim. Ben onu söylüyorum.
Biz gülün diye yaptık.
Gülün diye, güleyim diye yaptınız.
Tamam. Özür dilerim bir şartla. Bir daha çilek kelimesini geçirmeyeceğim.
Aha.
Benim en sevdiğim meyve çilek.
Zaten niye geçireyim ki? Sevmiyorum, sevmediğim bir meyvenin adını niye geçireyim? Ama sen de bana çilek yollamayacaksın bir daha.
Zaten ben sana yollamadım ki. Evdekilere yolladım. Yesin.
<laughs>
O yüzden çilekler yüzüne çok yakışacak diye not attın o zaman, not gönderdin.
Onu, onu ben yazmadım.
Yo biz onu yazmadık.
Kalem yazmış.
Sen...
Onu ben yazmadım.
Bu arada yazınla bir ilgilen. Çok kötü, çok zor okudum.
Vallahi arkadaşlar ben hiçbir şey demiyorum. Belki bu bizi galene getirdi. Ekran kaydı alıp mahkemeye iki x dava açacak. Küfür etmemizi bekliyor belki. Kötü söz bekliyor belki. Ama ben söylemeyeceğim kötü söz falan. Çünkü ben çok iyi biriyim.
Ben, ben efendiliğimle burada oturuyorum. Senin küfür edebileceğin hiçbir şey yapmadım. Sen bile yani o güzel
Doğru. Doğru söylüyor. Tuba haklı arkadaşlar.
diyorsan.
Ya sen de kimin peşindesin ya?
Ne bileyim bir şeyler olsun.
Ne güzel almışım.